Değerli dostlar, güzel bir Ankara sabahından hepinize sevgiler, saygılar. 29 Mayıs 2025 arkadaşlar. Yine Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'na geldim. Bayrama az bir süre kala bakalım pazardaki hareketlilik nasıl? Fiyatlar ne durumda? Küçükbaş, büyükbaş fiyatlarını araştıracağım. Dediğim gibi arkadaşlar bir anket düzenleyeceğim. Suatpazar'da acaba hangi pazarlara daha gitsin? Biliyorsunuz kuş pazarı, kanatlı hayvan pazarı kapalı. Balık pazarı da arkadaşlar av yasağından kapalı. Sadece bize büyükbaş, küçükbaş canlı hayvan pazarı kaldı arkadaşlar. Olur ya buna da bir sıkıntı olursa benim diğer başka bir pazara gitmem lazım. Cansız olursa sevinirim. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Siz değerli takipçilerim neyi uygun görürse ona göre bir pazar daha ayarlayacağım kendime bayram sonuna. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Şöyle bir manzaraya bakalım arkadaşlar. Burası Çubuk Canlı Hayvan Pazarı. Videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Girişler devam ediyor arkadaşlar. Bakalım fiyat almaya devam edelim. Neler gelmiş arkadaşlar. Maşallah pazar kalabalık. Pazar kalabalık gözüküyor. Baştan giriş yapalım bakalım arkadaşlar neler var. Devam edelim. Yeğenim ne yapıyorsun? Hoş geldin. Neyimiz var kardeşim?
Kuzu
Kaç lira diyoruz kardeşlik bunlara?
12,5.
Tanesi 12,5 değil mi? İyi maşallah. 4 tane mi getirdin bugün?
Evet, 4.
Dişi erkek?
Hepsi de erkek.
Hepsi erkek. Peki hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Burada bir pazarlık var. Etrafa bir bakalım neler var. 12 liraya. Selamünaleyküm başkanım, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Aleykümselam efendim.
Emmi ne yaptın? Kaliteleri getirmişsin gene.
İnşallah kaliteleri getirdik.
Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Abi bunlara 15'er istiyoruz.
15, 15 ya maşallah. Kaç tane getirdik abi sen?
6 tane abi.
6 tane. Dişi erkek. Karışık mı?
3 erkek 3 dişi.
Karışık arkadaşlar.
Satı pazarı versin Cenab-ı Allah.
Sağ ol efendim, sağ ol sana da.
Canlı ne gelir abi yaklaşık? Bir tane daha geliyor bak sana fazla.
Canlı 45-50'ye yakın abi.
Evet.
Veya 50 de gelebilir. Ben biraz düşük söylüyorum.
Ha maşallah. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi, eyvallah.
Heh.
Kaç liraymış baba?
Evet. Kaç liraymış başkanım? Kolay gelsin.
Benim değil kardeş, oraya sor, mal benim değil.
Aa şuna bak.
Dur bakalım. Bak şu kuzu da gelmiş arkadaşlar. Bunlar yerinde duramıyor maşallah. <laughs> Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Abimiz yokmuş da şu padoklara bir gidelim. Şurada bir pazarlık bitmiş herhalde. Ya da oluyor, bir bakalım. Şurada düveler var. Aa. Ayım kaporasını almış herhalde. Şurada var iki tane büyük.
Al 70 tamam hadi.
Ha.
Kapak olmuyor baba. Satarsan sat. Hamur gibi arpa gibi.
<laughs> Emmi kolay gelsin, hayırlı işler. Kaliteyi getirmişiz. Hadi kaç lira?
Al işte buna 75 lira.
Ha. Şu 75 95 lira.
Bu da 95 lira. Ete bak ete.
Evet. Hay maşallah.
Hamur hamur.
<laughs>
Kazanın yarısı bu adamın.
Tut. Verme fiyat ver.
Ya tut. Tut hadi ver.
55 bu, 80 de o. Hayırlı olsun.
Oo, sen çık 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 çık.
Hayırlı olsun.
<laughs>
Hadi.
Yok.
90'a
95, 95, 95.
90'a verirsen aldım.
O
Diyor da sana 70 lira hadi.
Dayı 55 o, 90 o.
55 lira diyor, 90. <laughs>
Diyor 70 lira olur.
Ha.
Yok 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 yok.
Anam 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 arkadan aman ortalık karıştırıyor. Dayım hayırlı işler, kolay gelsin. Ha. Devam edelim bakalım ama şunlar da büyükmüş arkadaşlar. Bakın şurada 3 tanesi büyük. Eyvah, bura karıştı ya. Eyvah eyvah. Bunlar şimdi padoklara geçsin arkadaşlar. Ben tek tek fiyatlarını alırım. İçerilere karıştı hep. Dedim ya burada padoklar 300 lira arkadaşlar. Padokların şeyi. Aha, şurada bir pazarlık var herhalde. Aldı herhalde. Alana satana hayırlı olsun.
Birinin sen malcısın, o alıcı.
Ben lafım araya biliyor musun?
Yani bize hiç iş düşmez.
Ne yapalım cömert yapalım. Siz anlaşamazsınız.
<laughs> Ne yaptın abi? Aldın mı?
Birisi alıyor, birisi satıyor ya.
Selamünaleyküm. Tamam aldı. Kaça bitti?
6 lira.
Ayı bedava al abi. 6 lira. Abi sen alırsın.
Abi bu dönek ya.
Eyvah.
O 5 veriyor, ben de 6'ya alayım veriyorum, ben dinlemiyorum.
Sen kaçtı? 6 mı dedin? İyi alıyorlar.
Ben 10 lira dedim.
10 lira diyor.
Ha, eyvah.
Bu da 5 lira veriyor, o da 6 liraya hayırlaşıyor ikisi.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Mal sahibi.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Devam edelim arkadaşlar. O şurada bir alış oldu herhalde. Orada Bu da inek olmuş herhalde ama daim da vermek istemiyor arkadaşlar. Burası da bitmiş herhalde. Bunun da bir pazarlık paralar sayılsın da arkadaşlar öyle sorayım. Pazar hareketli. Ankara'mız çok güzel. Bu sefer arkadaşlar hani soğuğundan yakınıyoruz ama güzel havayı da güzel diyeceğiz yani. Pazar hareketli. Şuradaki inek olmadı herhalde. Abim geri bağladığına göre. Halen mallar geliyor. Sabah saat 6 arkadaşlar. Sabah saat 6. Bir bakalım kaça bitmiş arkadaşlar. Kardeşim selamünaleyküm. Ne yaptınız? İyidir. Ramazan abi aramadın. Gel dedin.
Abi benim bir kaynana bir acile hastaneye yatırdık.
Gelemedim. He.
Ondan da biraz yoğundu.
Ondan. He, geçmiş olsun.
Vallahi bugün de yine buraya gelecek de pazar mecbur geldi.
Yapacak bir şey yok. Ya Ramazan abi de tam işim vardı. O zaman gelemedim. Bir çekelim dedi de.
Aradım, yanındaydım ben.
He, ben ona geliriz ama abi.
Tamam bir şey yapalım onları
Nasıl dersen.
Gel abi.
Sen müsait ol, ben müsait ol.
bir çekelim. Tamam tamam.
Ne getirdik bu hafta abi?
Bu hafta benim davarlar aşağıda.
Aşağıda mı? Ben o tarafa geçerim.
Tamam.
Var mı bir isteğiniz?
İzzet orada.
Hadi kolay gelsin.
Benim birader var ya orada.
He, orada mı?
He orada.
Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Davarlar birkaç tane sattık var.
Dolanırız bize biraz.
İyi iyi. Alana satana hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Şöyle devam edelim arkadaş. Aldın mı daha en sonunda? İyi. Hayırlı olsun. Şöyle bir devam edelim. Buranın pazarlığı uzun sürdü arkadaşlar. Sayma para işi. Kardeşim kolay gelsin. Ne getirdik bu hafta? Bunlar mı getirdik?
Koyun getirdik abi, bunlar getirdik.
Kaçar lira diyoruz kardeşim bunlara?
15-50 lira diyoruz abi.
15'er lira. Dişi erkek karışık mı bunlar?
Diş abi, kısır koyun.
Hepsi dişi, kısır koyun. 15'er lira diyoruz. Maşallah. Kaç kilo gelir canlı?
Abi vallahi canlı şu an böyle 80 kilo falan gelir abi.
80 gelir diyor.
85.
Nereden getirdik malları? Yer neresi?
Kalecik abi.
Kalecik'ten getirdik. Gelirseniz kardeşim yardımcı olur arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler arkadaşlar.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar padoklar yeni yeni dolacak. Devam edelim. İçeriler ne durumda? Maşallah keçi, koyun. Pazar tabi şeylere göre arkadaşlar, çiftliklere göre biraz daha uygun oluyor. Çünkü her yerden geliyor. Ama kardeşim Kalecik'ten gelmiş. Kırıkkale'den gelen var. Çorum'dan getirenler var. Aa, bak burada merinoslar varmış. Arkadaşlar eyvah, şunun gözüne ne olmuş ya? Tüh.
Bakın bu sefer arkadaşlar bayağı güzel merinoslar gelmiş. Şunlar kırpılmış mal olunca ben ayrı bir hoşuma gidiyor arkadaşlar. Etini gösteriyor. Şimdi bir fiyat.
Suat abi ne yaptın abi?
Abi ne yaptın? Selamünaleyküm. Ne getirdik bu hafta?
Vay sağ ol abi. Koyun getirdim, keçi getirdik abi.
Hani nerede bir bakalım.
Buyurun gel bakalım abi.
Gel abi bir bakalım fiyatlara. Ne durumda pazar?
Bakalım abi.
Bayrama az kaldı.
Az kaldı abi.
Ha maşallah.
7-8 gün bir şey kaldı bayrama.
He, bir şey kalmadı. Gelip artık mallarını alabilirler diyorsun değil mi kardeşlik?
Mallarımızı buyursunlar, gelsinler abi baksınlar.
Evet, gelip bakın arkadaşlar. Şu an saat 6 sabah. 5'te açılıyor arkadaşlar bu pazar. Çubuk Canlı Hayvan Pazarı. Oo maşallah, bu sefer güzel güzel hayvanlar gelmiş arkadaşlar. Daha da geliyor.
Bizim hayvanlar burası abi.
Bunlar mı? Ama şu küçüklere var, şu oğlaklara. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Ne dedik bu geçiye?
Abi oğlaklarıyla beraber 16 dedik abi ona.
Buna 16 lira arkadaşlar bakın. Yani getirip besleyebilirsiniz hobi bahçelerinde arkadaşlar.
Evet.
Bana soranlar vardı, alın.
Süs olarak
Siz olarak bunlar güzelce besler. Çocuklar güzel bahçenizde besleyin arkadaşlar.
çocuklarımız oynasın.
Oynasın, büyütsünler.
Evet.
Hayvanları tanısınlar. Bak şunların tatlılığına bak. Gel bakayım buraya. Başka şunlara ne dedik kardeşim?
Abi keçilere 8'er diyor.
Heh. Şunlar 8'er lira.
Şuna şuna. Kuzulara da 12'şer diyoruz abi.
Kuzularda 12. Arkadaşlar görüyorsunuz maşallah pazar ucuz. Çubuk canlı hayvan pazarı ucuz. Peki kardeşim sana nasıl ulaşsınlar? Bir telefon verelim mi?
Abi 551 075 83 90.
Evet. Evet. İsim neydi kardeşim?
İzzet Yayılkan.
İzzet kardeşimi ararsınız arkadaşlar bakın. Keçileri, kuzuları var. Yerimiz neredeydi abi?
Yerimiz Keçiören Bağlum'da abi.
Bağlum'da arkadaşlar, Bağlum'da. Kardeşim hani Bağlum'da kuzu, keçi arayanlar da yardımcı olur. Doğru mu? Adaklık, kurbanlık.
Yardımcı oluruz. Adaklık, kurbanlık abi.
Bayram sonu da oradasın zaten, yeriniz Bağlum'da.
Oradayız, sürekli oralardayız abi biz.
Bağlum'da arkadaşlar bakın uygun fiyat veren bir kardeşimdir kendisi.
Yerimiz Bağlum'da.
Bu telefondan ulaşabilirsiniz.
Allah razı olsun abi.
Kurbanlık olur. Daha sonra kurban sonra adaklıklarda falan yardımcı olur.
Kurbanlık, adaklık, kurbanlık hepsi bulunur abi bizde.
Bağlum tarafında. Var mı kardeşim bir isteğin arzu?
Allah razı olsun.
Hay görüşürüz.
Canın sağ ol abi, sağ ol.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olasın abi.
Devam edelim arkadaşlar fiyat almaya. Pazar kalabalıklaşıyor. Şu yukarıdaki merinoslara bakacaktım ama başında kimseyi göremedim. Şöyle bakalım. Burada da var. Oo. Keçiler. Aa, ben dur bizi <laughs> bizi yaladı. Evet. Başkanım kolay gelsin. Keçilerimiz kaç lira abi?
Şu keçiler 15 lira. Koyunlarımıza ne diyoruz abi kuzulara? Bunlar da 16 maşallah. Kaçar kilo geliyor canlı abi kuzular? 70-80 gelir diyor arkadaşlar. Keçilerimiz de mi o civarda abi? Onlar? Evet. Yerimiz burada mı abi? Yerimiz burada mı? Beypazarı. Telefon vereceğim mi yoksa buraya mı gelsinler? Ver abi telefon ver. Evet. İsim neydi abi? Mustafa abimiz arkadaşlar Beypazarı'ndan getirmiş. Bak merinoslar var, keçiler. Beypazarı'nda ararsınız. Adaklık, kurbanlık hepsi var değil mi abi? Hadi bu alay kolay gelsin. Hayırlı işler. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet, gidelim. Emmi hayırlı işler. Kuzularımız kaç lira? Kolay gelsin.
Var 11 abi.
10'ar lira arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarı ucuz dedik. Gelen yetişir alsın. Değil mi abi? Gelen yetişsin arkadaşlar. Bak kurbana sayılı günler kala kurbanınızı alabilirsiniz. Pazar ucuz. Dayı kaçar kilo gelir canlı bunlar aşağı yukarı?
Canlı 35-40 arası gelir.
35-40 gelir dedi. 10'ar lira üst üste arkadaşlar. Tabi gelirseniz abimiz pazarlık sünnettir. Yardımcı olur. Dayı hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Böyle bir devam edelim. Burada da bir alım olmuş herhalde. Şimdi alım satımda sorduğumuzda biraz şey oluyor. Çünkü kafalarını da karıştırmak istemiyorum. Güzel yani. Şu an bir alım satımlar devam ediyor. Para sayması devam ettiği için arkadaşlar. Ha bizim şey satmış. Dur. Evet, şimdi ben abime yanaşırım arkadaşlar. Abim Afganlı kendisi. Dayım selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Gene getirmişiz kalitelerimizi.
Getirdik.
Kaç lira dayıcım bundan?
11 lira, 11 lira.
11. 11. Çubuk pazarı ucuz arkadaşlar. Çıkın gelin 11. Dişi erkek karışık mı?
Erkek, erkek.
Hep erkek değil mi?
Erkek.
11 lira. Canlı ne gelir abi? Canlı.
40 kilo, 40 kilo.
40'ar kilo arkadaşlar. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Dur bakalım şurada abim sattı arkadaşlar. Ona bir sorayım. Evet, bu arada da etrafa bakalım bir pazarlık. Çağrı abimiz mallarını sattı herhalde. Burada da bakın parayı şey yapsınlar da şimdi çok da araya girmek istemiyorum. Sayılsın bir. Aman geliyor geçiler. Keçiler geliyor. Keçiler geliyor maşallah.
Bu oğlaklarıyla keçiler geldi arkadaşlar. Oradan da fiyat alacağım da. Çağrı abimize bir soralım bir fiyat neye almış neye satmış. Dur. Şimdi müsaade oldular. Selamünaleyküm. Çağrı abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Selam aleyküm. İyi mi?
Nasılsın, iyisin?
İyi, iyi misin abi?
İyi abi, sen de iyisin inşallah.
Vay ay elhamdülillah.
Abi kaliteleri getirmişiz. Aldık mı sattık mı?
Sattık abi, müşteriye verdik abi.
Öyle mi? İyi maşallah.
Ha.
Kaça bitirdik? Alana satana hayırlı olsun.
170 lira.
170 lira. Kaç taneydi abi?
10 15 tanesi.
15'i 170'e verdik.
Ha.
Dişi erkek?
Karışık.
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 Başka kaldı mı? Yok mu elimizde?
Çok var. Getirecek abi sen.
Getir evde onlar.
Evde var.
Yerimiz Çubuk'ta.
Çubukta.
Adaklık kurbanlık soranlar var.
Var, her şey var. Var var.
Sen o zaman bir telefon ver abi.
543 390 33 34.
Heh. He, Çağrı abimizi arkadaşlar ararsınız.
Çağrı Türkmen. Ara ara ara.
Bakın Çubuk'ta yeri 10 tanesini 15 tane mi?
15 tane şey verdik ha.
15'ini 170'e verdik. İyi. Alan kuzu arkadaşlar, böyle dişi erkek karışık.
Kuzu.
Şu an burada bitirdi ama şeyde bitmez. Azalır ama bitmez.
Var var var.
Değil mi? Azalır bitmez.
Var evet.
Çağrı abimiz de. Abi hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar telefondan arayabilirsiniz kendisini. Durun bakalım burada da. Bunlar da erkek herhalde arkadaşlar. Ya dedim ya, pazarla şey arası fark ediyor arkadaşlar. Çiftlikler. Pazarlar gerçekten çok ucuz. Çok uygun. Ama tabii burası da biraz uzak. Yani şimdi tek tek saat. Oo, şunlar büyükmüş ya. Maşallah keçiler. Gel bakayım. Gel. Bakın büyük başlar falan inmeye başladı arkadaşlar. Büyük başlar iniyor. Burada bir pazarlık mı var acaba? Burada bir pazarlık mı vardı acaba? Bir devam edelim. Ha. 18 kuzu aldım diyor abimiz de kaç almış? Bakalım bir. Başkan kaça bitti burası? İyi, alana satana hayırlı olsun abi. Arkadaşlar Çubuk pazarı ucuz. Çıkın gelin. Maşallah. Kaliteli hayvanlar burada olur. Var mı abi isteyen hazır? Hayırlı işler. Kolay gelsin. 69 derken kaça? 169. 69 lafı geçti ama. Kötü. Arkadaşlar üst üste 169'a bitmiş. Üst üste kuzular 169 alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz fiyat araştırmasına.
69 olunca şaşırmıştım. 169'muş. Selamünaleyküm başkanım, hayırlı işler.
Hoş geldin.
Abi hoş bulduk, kolay gelsin. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Kaliteler gelmiş gene. Bu kuzulara ne dedik abi?
Geldi abi. 6 tane 4 erkek 2 dişi abi.
4 erkek 2 dişi.
Üst üste 8'er buçuk diyoruz abi.
8,5'a abimiz verecek arkadaşlar. Merinos herhalde hepsi.
Bir tanesi şey Akkaraman, geri kalan Merinos.
Akkaraman, Merinos karışık arkadaşlar. Üst üste 8,5'a vereceğiz. Bu hafta bunlar mı var? Başka yok herhalde.
Bura kaldı.
Peki. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ramazan abi kolay gelsin.
Akşama uğraşsan sabah.
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Küçükbaş bölümünü
Lazım ben ne diyeyim?
şurada var. Yeğenim kaça satıyorsun keçileri? Kolay gelsin. Kaç lira kalitelerin ya? Ne güzel getirmişsin maşallah. Kaç lira? 40 lira. Ay maşallah. Komple mi 40 lira? <laughs>
Çorba içmem mi la?
Evet arkadaşlar. Pazardaki en büyük keçilerden olabilir şunlar. Bayağı büyük. Başkanım kaç lira dedik kaliteler? Kaç lira abi? Kaçar lira?
Keçiye 40 lira diyor çiftine.
Çiftine 40 lira. Diğerleri koyunlar ne kadar abi?
Koyuna da 9 lira.
9 liradan vereceğiz. Çekeyim mi seni de? Selam söyleyeceksin mi? Bir şey diyeceksin mi? Tamam, o zaman hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Arkadaşlar şu çifti keçiler, büyük keçiler 20'şerden 40 liraymış. Diğerleri de 9'ar liraya veririm diyor. Karşıda bir pazarlık mı var? Bakalım.
19'ar istiyor. He? Patron mu?
Burada 19'ar lira diyorlar arkadaşlar. Devam edelim. Bu biraz niye öyle pahalı oldu? O da 19 deyince onu bir araştırayım. Bir daha bakayım arkadaşlar. Bak şöyle kırpılmışlar var güzelce. Karşıda bir pazarlık var herhalde de. Ben şuralardan. Arkadaşlar bu ne böyle? Önce etraftaki kuzuları göstereyim. Bir de şuna bakalım. Bu ne böyle ya? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Emmi kaç lira diyorlar buna?
60 bin dayı.
Kalite 60 bin lira. Kaç kilo gelir? 50 mi?
50 lira 50 lira aynen.
50 lira. Kaç kilo gelir abi bu canlı? Canlı.
150'nin üstünü aşağı.
Oy maşallah. 200 mü? Yok abi daha neler. Peki kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bir tane mi var bundan? Başka yok da.
Bir tane başka yok.
Ha. Buna da kaç lira dedik şimdi fiyat olarak?
50 bin lira abi.
50 bin lira fiyat dedik arkadaşlar.
Erkek değil mi abi?
Erkek abi, erkek.
Ay maşallah. Erinos koyun arkadaş 50 bin lira. Pazarda Çubuk Canlı Hayvan Pazarında. Kolay gelsin, hayırlı işler abi. Hayırlı pazarlar. Suat Pazar'da kardeş. Suat Pazar'da izlersiniz. Hayırlı işler olsun. Değerli dostlarım, Çubuk Canlı Hayvan Pazarındaydım. Çekimlerimi yaptım. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar 4 gün boyunca açık olacak. Normalde her perşembe günü açık olan Çubuk Canlı Hayvan Pazarı pazartesiden itibaren açık. Kolay gelsin yeğenim. Ne yapıyorsunuz bakalım gençler? Var mı? Ne getirdik bu hafta, var mı? Gezmeye mi gezmeye geldiniz? İyi. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim değerli dostlar. Hoşça kalın. Gençler hoşça kalın. Görüşürüz.